Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Stranded Deep'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımızda Utku ile Gökhan var. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar Stranded Deep oynuyorum. Malum solo oyun. Şu anda da Discord'da toplanmışız. Toplanmışken dedim ben bir videoya gireyim, Stranded Deep'i çekeyim. Çünkü arkadaşlar yarın, yani şu an aslında bugün şu an saat 3.35'leri gösterirken dedim ki arkadaşlarım, kardeşlerim de bulunsun videoda. Arkadaşlar en son ne yaptık? Başka adadaydım. O adadan malzemeleri getirdim. Ben bayağı bir şey yaptım. Şimdi şöyle buralara bayağı bir odun yığdım. İki tane lastik buldum. Bu lastikleri şöyle bir hemen sandala dönüştüreceğim. Dönüştürdüm daha doğrusu. Üstüne de bir tane düzlük koydum. Şu an bu güzel. Bunu neden yaptım? Buna ihtiyaç var mıydı? Hemen cevaplayayım. Arkadaşlar batma tehlikesi yaşadım. Okyanusun derin sularına gömülüyordum adaya giderken. Şu botu da şuna yaptığıma çok pişmanım. Bu çok büyümüş. Denge sağlanmıyor. Buraya ben böyle kutuları koyduktan sonra bot yana yatıyor. Yattıktan sonra fırtınaya tutulduğun zaman katiyen adaya dönülmüyor. Dönene kadar canı çıkıyor insanın. Ben de düşündüm, taşındım. En iyisi dedim ki yeni bir sandal yapayım. Hızlı olsun, küçük olsun ve dengeli olsun. Şu an mimarisini öğrendiğim için artık tecrübe edindik. Bu çıraklık eserim arkadaşlar. Birazdan buraya Mimar Sinan gibi ustalık eserim yapacağım. Çok malzemem var. İp falan getirdim. Bayağı bir şeyler yaptım. Şimdi kardeşler şöyle Q'ya basıyoruz. Şunları bir değiştiriyoruz. Şimdi vatandaşlar, sevgili dostlar, ne yapacağız? Roof base'ten yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane yapsak yeterli. 14 çarpı 4 eder sana 56. Bir tane, 4 tane de ip. 1, 2, 3, 4. Niye almadı? Ha bak buraya ben bot motoru koyacaktım. Tamam, onu unuttum. Önce bir bot motoru koyalım şuraya. Yeni yeni motor yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Tamam, bunu yapamadık. Şuraya alalım. Bak sakın gitme bak. Sakın gitme, dur. Sana üstüne motor koyacağız. Sakın gitme. Dur lan. Gel şöyle. Bak olur ya, rüzgara müzgara kapılırsın. Şöyle dur. Tamam yaptım. Tamam yaptım. Gel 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 geri gel. Aslanım benim. Şimdi arkadaşlar eldeki malzemelerden yeni motoru da yaptık. 14 tane lazım. 4 kere 3 12, 13, 14. Bir tane de ip lazım. Okey. Şuna bas. Şuna bas. Şunu yapıştır. Bir tane öne koyacağız, tamam mı? Tamam.
Birer tane de yana koyacağız. Bir tane daha öne koyacağız. Ondan sonra üstlerini kapatacağız. Bitecek olay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12, 13, 14. Bir tane de ip al. Şimdi şunun önüne bir tane daha koyacağız. Şimdi şunu da yapıştıralım. Tamam. Şimdi buralara kutuları dizeceğim. Şimdi bir yana buraya, bir buraya bitecek bu iş. Ondan sonra üstlerine de bir düzlük yaptık mı bitti bu iş. Topla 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 şöyle. 13, 11 olmuş. 12, 13, 14. Bir tane daha ip al. Şimdi bunu da yana atacağız arkadaşlar. Şöyle şunu da şuraya attık mı?
Keşke multiplayer olsa ya.
Vallahi keşke olsa da oynasak şunu ya. Bir de çok arkadaşlar bir bug oldu. Ya kutular eksik geldi. 7 kutum vardı. 6 kutuyla geri döndüm arkadaşlar. Havalara uçtu kutu ya. Vallahi havalara uçtu kutu ya. Fırtınaya bir tutuldum. Fırtınayı tutulduktan sonra havalara uçtu. Evet efendim. Seni de şöyle alalım. Şuraya doğru. Şöyle bir alalım. Şöyle yapıştır şunu da şuraya. Tamam. Mis gibi oldu. Şimdi şöyle geriye al. Şimdi şunun üstünü kapatacağım. Şunun üstünü kapatacağım. Şunun üstünü kapatacağım. Hemen basıyoruz C'ye. Nasıl kapatacağız onun üstünü? 4 tane zemin için. Tamam. Wood rough floor. Tamam. 4, 4, 4, 8, 12 tane daha toplarsak şunlardan. Çok çok kral iş yapıyoruz şu an ya. Tertemiz. Hiç bot sıkıntı yapmayacak bize. Tamam. Çok harika olmuş. Bir dakika. Bunu mu yapsak? Tabii. Wood rough floor. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Aha da burası kutu yerimiz. Şuraya bir tane şey koyacağım arkadaşlar. Yelken olayı. Ya benzin biterse? Ya. Bir tane kulot, bir tane ip lazım. Hatta ben bir şey diyeyim mi? İki yelken koyayım, belki hızlı gider lan. Acaba var mı öyle bir şey? Kulot lazım. Kulot lazım. 2, 3, 4. Şöyle bir dakika, ip yapmamız lazım önce. Şöyle geçtik. İpi de yaptık. Kulot lazım. Şurada benim önemli malzemelerimin olduğu yer vardı. Heh, iki tane de kulot. Vallahi şu iki kulotu harcıyorum. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Bir de oraya çapa lazım. Çapa. Heh, çapa adını unuttum. Çapa lazım.
Tamam, burası kaptan köşkü. Burası kaptan köşkü. Şimdi şuraya yelkenin birini şuraya, birini de şuraya koyarım. Cayır cayır giderim ya. Denge de oluşur. Denge de oluşur. Evet. Yelkenin birisi buraya. Öyle değil. Tersi oldu bu. Niye oraya doğru bakıyorsun? Niye bu tarafa doğru bakıyor bu? Dönmüyor mu bu? Heh, dönüyor, tamam. Okey. Yön tabii bu tarafı olursa ne oluyor bu? Yön o tarafı oluyorsa yön oraya gidiyorum demektir. Doğru, tamam, doğru bağladım. Aslanım benim. Şimdi bir daha bakıyoruz. Bir yelken daha yapıyoruz şöyle. Onu da buraya. Q ile dönüyormuş arkadaşlar. Q'ya basınca anladım. Bir daha dön. Tamam. İki tane yelken cayır cayır oldu. Aslanım benim. Şimdi ne lazım? Çapa. 6 tane taş, 4 tane ip. Ulan yedim bütün ip malzemelerimi be. 6 tane taş. Şunları da toplayalım. Hazırdan yemeyelim. Hazıra daha dayanmaz demişler. Kaç tane oldu? 15. Bir tane daha buluruz ya yolda. 6 tane taş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha ip malzemesi bulursak. Bu arada arkadaşlar evimizi en son yapmıştık hatırlayacağınız üzere. Aha. Şunu alamıyor muyum? Heh. Orada çirkin duruyordu. Evimizi yapmıştık. Birazını başlamıştık. Şuralara şöyle bir uzatacağız. Buraları iskele yapacağım. Şöyle dolduracağım. Ama deli gibi loot lazım bize. Biraz da video dışı çalışıyorum ki hani böyle baymasın sizi diye. Şu anda da inşallah baymamıştır. Bu arada patates buldum bir tane gittiğim başka bir adadan. Bu odun malzemelerini getirdiğim yerden. O patatesi de kaynattım. Benzin yaptım. O benzini de bu yeni tekneye koyacağım. Bununla loot'a gideceğiz arkadaşlar. Şimdi kardeş. 6 tane almıştık ondan. Şimdi Q'ya basalım. Şöyle bir döndürelim. Şöyle şunu da alalım. 4 tane tabi ipleri yapmadık. İpleri yapmadık. İpleri yapmadık. 1. Allah. Yere atma. 2. 3. Aslanım benim. 4. Koçum benim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Ha, çapa olayını da yaptıktan sonra botumuz artık seyahat edilebilir olacak inşallah. Niye koymuyor bunu? Çünkü suyun içinde değil. Ondan koymuyor. İnşallah ondan koymuyordur. İnşallah orada yelken var diye öyle artistik yapmıyordur bize. Az da çekici atıyorduk yere ya. Balyozu.
Heh. Aslanım benim. 10 numara tekne olmadı mı? Tam iş görmelik ya. Ama gidiyor bu yalnız. Dur gitmesin. Vallahi çok güzel tekne yaptım lan. Yepyeni cırlop gibi teknemiz var arkadaşlar. Bununla balığa gideceğiz. Bu arada Discord'da bizim moderatörlere yazıyorsunuz. Haber almıyorum diye sallamamazlık yapıyor falan, sallamıyor falan diye düşünmeyin kesinlikle. Moderatör arkadaş iletiyor bana. Bu denizlerin artık gitgide böyle ileriye gittiğimiz zaman bariyerler varmış denizde. O bariyerlere geçtiğiniz zaman orada dev bir yılan balığı varmış. Böyle bizim Rıfkı'nın 3-4 katı büyüklüğünde. Ona saldırıyormuşuz. Onu öldürürsek ödüller veriyormuş. Ona hazırlanacağız. Ona hazırlanacağız. Önce bir mekanı bir düzeltelim. Her şeyleri yapalım. Şimdi çok güzel oraya loot yaptık. Şimdi kardeşler şunları şuraya atalım. Ben hemen şu benzin bidonunu kapayım geleyim. Bir de iki tane yelkenle nasıl gideceğim acaba çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Hızlanır mıyım? Ne olur? Yoksa boşuna mı yelkene para verdik? Bakalım. Şu sanayi devrimi yaptığımız benzin istasyonuna doğru gidelim. Şuradan bir benzin çekelim. Arkadaşlar botumda bir depo benzin var. Çeyrek depo. Helikopterimde var bir çeyrekten az. Şunu bir dolduralım. Bakalım şunda ne kadar var. Bakın çeyrekten az. Şimdi bunu doldurursam çok götürüyor. Bir de bununla pek seyahat edilmiyor yani şey yapılmıyor. Loot falan getiremeyiz. Bir işe yaramaz. Yalandan yere havada gezmeyelim. Ama gökyüzünü araştırıp bir harita çıkarmak için en azından bir defter kalem alıp harita çıkarmayı düşünüyorum. Bu arada Discord'a gelirseniz şu oyunu oynayan arkadaşlar varsa bir yüz yüze bir görüşelim. Bir şey yapalım, bir bilgi alayım sizden yani. Bir öğrenelim şu oyunu. Neyimiz eksik, neyimiz tam. Şunu bir dolduralım arkadaşlar. Aslanım benim. Daha da dolduramıyoruz. Şu benzin bidonunu da şuraya bıraktık mı? Şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Bunları buraya dizme meselesi. Arkadaşlar bunları buraya dizme meselesi biraz sıkıntı işte. Aha böyle işte uçuyor işte. Bu lanet pislik bu uçuyor yani. Şimdi ben bunu böyle yapabilirsem büyük bir korsan gemisi yapacağım ya. Şu dengeyi bir oturtturabilseydim. Arkadaşlar ilk baştaki çıraklık eserimdi. Bu biraz daha ustalık eserine kaçtı. Mimar Sinan gibi. Sanım benim. Bu güzel oldu bak, çok kullanışlı. Bir şeye benzemiyor tipte ama çok kullanışlı bir gemi yaptım. Vallahi kullanışlı.
Önemli olan işlevi zaten abi. Ne kadar çok işe yaradığı yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Öteki neydi? Kocamandı. Kocaman olması bir işe yaramıyor. Önemli olan
Bir şey taşıyabiliyor musun bari abi? Taşıyamıyordun.
şimdi onda taşıyabiliyordum. Taşıyabiliyordum. En son taşımaya kalktık. Başımıza türlü şeyler geldi. Bir kasa eksik geldik. Şimdi şunu da şuraya yerleştirdim. Arkadaşlar işte bunları böyle sıkıntı. Yerleşimi sıkıntı bunları. Buraya da koy. Bir de dengesiz olmuştu. Fırtınaya bir kapıldım. Ya yapma şunu. Gir şuraya işte ya. Hadi aslanım. Heh. Son bir kutu eksiğimiz var. O kutuyu da getirelim. Bir kutu zarardayız. O sıkıntı oldu ama yapacak bir şey yok. Bir kutu zarardayız ama arkadaşlar ne yapalım? Şimdi şunu şöyle önemli malzemelerin yanına atalım. 24 tane. Bakayım kutu durumu nedir? Bunlar çok dolu. He, şunu bir dakika. Hangisini? Şunu boşaltalım. Şunu atalım. Şunları atalım. Şu temizlediğimizi alalım. Yanımıza götürelim. Evet. Ya vallahi bak keşke var ya acemiliğime geldi. İlkine bir dünya şey harcadım. Vallahi onları harcamazdım ya. Hakikaten onları harcamazdım. Arkadaşlar saatlerimiz kaçı gösteriyor? 14.31. Ben böyle bir bunu hazırladım. Bu bölümdeki herhalde bunu hazırlayabileceğiz. Loot'a gitmeye kalktığımızda sıkıntı çıkacak sanırım. Hava kararacak diye tahmin ediyorum. İşte kutuları da böyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Oynayan arkadaşlara da bir bilgi olsun. Şöyle bir açalım. Vallahi var ya. Bak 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 bak. Yeni teknemiz var ya cayır cayır yemin ediyorum. Cillop gibi olmadı mı? Tamam biraz çirkin duruyor olabilir şuraları. Çok odun koymuşum. Yapacak bir şey yok. Elde malzeme yoktu. Vallahi güzel oldu. Kardeşler ben başka adaya loot'a gideceğim ama uzak adaya loot'a gideceğim. Ve bir dahaki bölüm o adada loot yaparken açacağım videoyu. Bu video böyle birazcık kısa olsun. Gecenin köründe çekiyorum. Sabah işe gideceğim. Saat 4'e 10 var. Güzel. 3.35'te başladık. 4.30, 35, 45, 15 dakika olmuş. Fıstık gibi video. Tam böyle çıtır keyif böyle. Çıtır çerezlik video. Kardeşler yeni videolarda görüşürüz diyelim. Şöyle gündüz gözüyle kapatalım. Bu videoda ne yaptık? Lastiklerden siz görmemiştiniz. Bot temeli yaptım. Ana hattı oraya koydum. Bir tane bot motoru koydum. Botu genişlettim. Çok kullanışlı süper tekne yaptım arkadaşlar. Ve çift yelkenli. Çift yelkenli. Test sürüşüne. Lan dur test sürüşüne de çıkalım lan. Vallahi dur bir test sürüşü yapalım. Hiç yapmamıştık. Bir de test sürüşüne çıkalım. Hadi sizler için bir de test sürüşünü yapalım. Normalde videoyu kapatacaktım ama. Hadi iyisiniz yine.
Lan beni almadın. Beni almadın. Allah. Aa, az daha gidiyordu. Yelken açık gidilir mi lan? Anam ben buna ne koymadım? Allah Allah. Ben buna direksiyon koymadım Utku.
Nasıl durduracaksın abi? <laughs> Şey yok mu? Hani bırakıyoruz ya. Neydi unuttum onun ismini.
Çapa var, çapa var.
Çapa var mı çapa?
Var.
Çapa at dursun abi.
Var, ben botu çalıştırdım şu an. Botun otomatiğini şey yaptım. Allah, bu adaya doğru gidiyor bodozlama. Yapacak bir şey yok. Adaya doğru gideceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar. Allah'tan şu botu koymuş, bot motorunu takmışım buna. İçine de benzin koymuşum. Test sürüşü diye az daha okyanusta kaybolacaktım. Vallahi az daha gidiyorduk ha.
Çok güzel olmaz mıydı abi böyle durmadan gidiyorsun falan böyle.
Hakikaten. Ya o çok kötü olurdu lan. Neresi güzel olurdu. Dönemezdim. Adaya toslamam lazım. O değil de benzin. Benzin bitmesin sakın. Benzin biterse ben bu adaya nasıl döneceğim?
Abi artık atacaksın çapayı, yüzeceksin. Çekeceksin ya da böyle.
İyi de... Şimdi ben şu... Tamam, 30'a 40'a doğru döneceğiz. Onu da unutmayalım. Arkadaşlar çok güzel değil mi şu an? Pır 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 pır. Vallahi şu an çok güzel bot sürüyorum. Yeni botumuz da bu arkadaşlar. Yelkenler fora dedik. Çift yelken açtık. Acaba ne kadar fark ediyor ya? Hızlı gidiyor mu bu çift yelken? Benzini de boşuna harcamayalım. Tasarruflu olsun. Şu an zaten karşıdaki adaya bodozlama gireceğiz. İnşallah karaya otururuz da sağa sola sapmadan. Ben bunu orada nasıl yapacağım? O yönlendirme için bir dakika ne lazım? Ya arkadaşlar videoyu dedim ki sizin hadi dedim şimdi şey yaparsınız. Hani içerlenirsiniz, bir kızarsınız, üzülürsünüz. Klot lazım. Nereden bulacağım ben klotu şimdi? Adam karşıda kaldı. Ben adadan uzaklaştım. Adama geri dönemiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel oldu doğrusu. İşin açıkçası mükemmel oldu. Gel. Yapacak bir şey yok kardeşler. Bir dahaki bölüm buradan görüşürüz. Öyle duruyor. Bir dahaki bölüm buradan görüşürüz. Şunu da biraz çekeyim şöyle. Heh. Bir dahaki bölüm buradan görüşürüz. Adam ileride kaldı. Geri nasıl döneceğim bilmiyorum. Yönünü döndürüp adaya çevirsem son benzinle dönebilir miyim onu da bilmiyorum. Çok şüpheli. Ben buraya bir barınak yapar, bu oyunu kaydederim. Buradan da devam ederim kardeşler. Hadi bakalım, yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.